Esenlikler çocuklar, nasılsınız?
Biz size esenlikler öğretmenim. Nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hemen başlayalım oyunu anlatmaya. Aldım elime kalemimi ve kağıdımı, üzerine çizerek başlayacağım. Siz böyle çizmeyin tabii. Çünkü ben tabletten çizdiğim için geri alabiliyorum. Şimdi oyunumuzu anlatıyorum. Musa, sen sesini kapat istersen, senden yankı yapıyor. Chiefdom oyunu diyor ki üç tane zar at. üç tane zar atacağım ben. Siz atmanıza gerek yok. Ben buradan söyleyeceğim.
Ben de fazlasıyla zar var.
Evet. Zarı nasıl söyleyeceğim? Şöyle ben size zar ekleyeceğim şuraya. Nasıl ekleyeceğiz? Şimdi ekleyemeyiz. Ben size söyleyeyim.
Öğretmenim okulda çıkarsın diyor.
Ben size ben size normal zar atarak söyleyeyim en iyisi.
Z Kerem'in içine girdi öyle. Az önce bu ne? Hani az önce şey değildi.
Çocuklar bakın şurada üç tane zar aldım ben. Şöyle göstereyim zarlarımı. üç tane var.
Evet.
Siz de bunu üç tane zarınız olursa zaten oynayabilirsiniz. Ya da Google'a üç D altı yazarsan, D zar demek. üç D altı yazarsan zar, zaten üç tane zarı atıyor. Bebek sesi gelenler sesini açmasın hiçbir zaman. Haberiniz olsun. Ee, sadece izleyin. Atıyorum ben bu zarları. üç zar at demiş çünkü. Nerede demiş üç zarı? Bakın şurada diyor.
Yukarıda.
Gördünüz mü?
Yukarıda gösteriyor.
Attım ben. Ne geldi biliyor musunuz? Ben buraya yazacağım bu zarların sayısını hep. beş, bir ve üç geldi çocuklar.
Tamam.
Görüyorsunuz. Sonra diyor ki diyor ki iki tane zarı seç. Burada da iki tane zarı seçiyoruz ama buradaki seçtiklerinden sonra üçüncü zarı da seç diyor. Gördünüz mü?
Tamam. Evet.
Nasıl seçeceğiz? Toplayarak. İki zar toplayacağız. Hangisini toplamak istediğin sana kalmış. Üç çeşit toplama var. beş ile bir ne yapar?
Altı.
altı.
Altı,
bir ile üç ne yapar?
Dört.
dört,
dört. üç ile beş ne yapar?
Sekiz.
sekiz,
Evet. Ne var seçeneklerimizde? altı var.
altı,
dört var. sekiz var. Gördünüz mü?
Evet.
altıya bakıyoruz. Nereye geliyor? iki tane ağaç çizebiliriz.
İkili ağaç çizebiliriz. Bakın ikili ağaç var, bir de üçlü ağaç var.
Evet.
İkili ağaçtan daha çok odun çıkıyor. Şey, üçlü ağaçtan daha çok odun çıkıyor. İkili ağaçtan daha iki tane çıkıyor. Üçlü ağaçtan üç tane odun çıkıyor. sekize bakalım. sekizde ne var?
Ev.
Ev var. Bak o izlemiş bakın. Aferin sana Kuzey Kerem. Oyun nasıl oynandığını izlemiş. Ev yapabilir miyiz? Odunumuz var mı? Bakın bunlar odun.
Yok. Yok.
Bunları işaretlememiz lazım.
Yuvarlaklarda insan.
Evet, yuvarlaklarda insan. O yüzden odunumuz yok. Ev yapamayız. Dörtte ne var? Dörde bakalım. Su var. Suya su çizebiliriz.
Var.
Ha,
Evet.
Şu an su ihtiyacımızı karşıladık.
Ama hangisini yapacaksın sana kalmış. Evi yapamıyoruz. sekiz iptal. Ne yapalım? Mesela dört seçenler, su çizenler nasıl yapacak? Şöyle yapacak. dördü topladığımızda şöyle oluyor ya. Hangi zar kaldı geriye? beş.
Beş.
beşi buluyoruz. beş hangisi? Bu bakın. Nasıl su çizecekmişiz? Bu şekilde su çizecekmişiz. Yani gösteriyorum. Su bir, su iki, su üç, su dört. Böyle çizecekmişiz.
Hmm.
Çizmeyin şimdi. Öğretiyorum hala. Yani buradaki yeşil zar bize neyi gösteriyor çocuklar? Nasıl çizeceğimizi gösteriyor buradakini.
Hmm. Ben işte o yeşil zarı altındakilerini anlamadım, şimdi anladım.
Anladın değil mi? Yeşil zarımız bir olsaydı bir tane çizebilecektik şöyle.
Evet.
Böyle bir tane çizecektik su.
Öğretmenim.
Peki iki gelseydi nasıl çizecektik?
Çapraz.
Çapraz. Değil mi? Şöyle iki tane bakın. Böyle.
Evet.
üç gelseydi
Üç çapraz.
şöyle de çizebilir. Çapraz. üç çapraz.
Diğer tarafa da.
Diğer tarafa da çizebiliriz. Yani şöyle. Bakın yine çapraz su çizdim. Görüyor musunuz?
Evet.
Siz çizmeyin şimdi. Öğretiyorum bakın. Dikkatli dinlemeniz lazım buraları. Özellikle izlemeyenler. Üçüncü zarı bu şekilde kullanıyoruz. Üçüncü zar toplamadığın zar oluyor. Dördü seçtiğimizde hangisini toplamamış oluyoruz? Beşi toplamamış oluyoruz. O zaman yeşil zar beş oluyor. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Peki biz altıyı seçseydik hangi zar olacaktı? altıyı seçince yeşil zar hangisi oluyor? üç oluyor.
Üç.
üçe bakıyoruz.
Üç ya yan ya da üz ya da düz.
Hayır hayır. üçte böyle.
He.
altıdayken altı gelseydi zarda o zaman bu olacak.
Orada da on var kaldı orada.
Onun
Neyse çocuklar. Şimdilik zarların nasıl yerleştiğini öğrendik. Peki zarlar hangisinde oluyor? Doğal şeylerde oluyor. Bakın doğal burası. Yeşillik doğal. Yani su doğaldır. Burada da su aynı su doğaldır. İkili ağaç doğaldır. Üçlü ağaç doğaldır. Bir de insan var. O da doğaldır yani. İnsanın kendisi doğaldır.
Evet.
Burada doğal olmayan şeyler var. Duvar, ev, değil mi? Soru işaretleri ne peki?
Evet.
İs- Joker istediğini yapabilirsin.
Joker.
Ama ne kadar?
Hangisi?
Ama ne kadar? Bir kare yapabilirsin bak.
Bir.
Bir, bir tane var. Bak görüyorsunuz burada.
Üç tane aynı sıraya çıkarsa üstteki.
Evet.
Ben çok benim kaynakları
Joker nasıl oluyor? Hemen gösterelim. Üçü de zarın aynı gelirse bir, bir, bir ya da üç, üç, üç ya da altı, altı, altı diye gelirse o zaman joker oluyor. Ya da toplamları bir olursa joker oluyor.
Evet.
bir, bir daha iki yapar. Yani iki tane bir atarsan joker oluyor yine. Toplamları her zaman bakın bu sorular.
Toplam.
Zaten E şu üçgen gibi olan E toplam demek. Yani oyunumuz aslında zar toplayarak oynanıyor. Hem toplama işlemi yapmanız hızlanıyor. Hem de zekanız artıyor. Hem de hayal gücünüz. Buraya bir tane şehir çizeceğiz. Köy, kasaba çizeceğiz.
Evet. Ben bir tane Google Play Store'dan kasaba oyunu biliyorum.
Tamam işte biz bunu böyle yapacağız. Bu oyunu Google Store'dan da indirip oynayabilirsiniz. Orada sen çizmiyorsun. Orada otomatik yerleştiriyor. üç gelirse toplamları duvar. Duvarı bitirmek önemli. sekiz gelirse ev. Ev için odun lazım. on iki gelirse toplamları ne demek? altı altı daha gelirse yine joker oluyor. İstersen su yap, istersen ağaç yap, istersen ev yap, istersen adam yap, istersen duvar yap.
ya da
Ama ne kadar yapabiliyorsun yine? Bir kare yapabiliyorsun.
Bir.
Bu kırmızılı olan yer kaç kareymiş?
Bir.
Bak gösteriyor bir.
Bir.
Yeşil olan yerde kaç kare olduğunu göstermiyor bakın. Devam edebilir diyor değil mi?
Evet. Hı hı.
O yüzden yeşil olan yer yeşil olan yer nasıl anlayacağız kaç kare olduğunu?
olabilir.
Kullanmadığımız zar bir ise bir, kullanmadığımız zar iki ise çapraz iki, kullanmadığımız zar üç ise çapraz üç, kullanmadığımız zar dört ise böyle bir kare çiziyoruz dörtlü.
Bir, iki, dört,
Kullanmadığımız beş ise ortaları boş olan dörtlü ayrı bir şey.
beş,
altı ise en sevdiğim üç tane yan yana. İstersen bunu böyle de yapabilirsin. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Şimdi bir şey anlatırken boğazım kuruyor, öksürüyorum. O yüzden hemen su içmem lazım.
Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Öğretmenim ben anlamadım diyebilirsin.
Ben anlamadım.
Nereye anlamadın?
Yani bana biraz karışık geldi.
Çocuklar zaten bu bir zeka oyunu. İlk başta karışık gelecek. Sonra kolaylaşacak. Yani ben anlatırken illaki kafanız karışacak. Oynarken daha kolay. Oynamaya geçince daha iyi anlayacaksın.
Ben anlamadım.
Karış. Kim?
Ben.
Nereye anlamadın söyle.
Şuradaki çaprazları, çapraz zarları.
Az önce anladım demiştin.
Sonra unuttum. Biraz nasıl yani?
Öğretmenim anlamadığım bir yer var.
Neresi?
Altındaki üçgenleri nasıl yapacağız?
Oralara geleceğim daha. Orayı anlatmadım ki anlayasın. Anlatınca aşağıdakiler ev bunlar, ev.
Evet. Yuvarlak olanlar adam.
Şimdi çocuklar üç tane zar geldi. beş geldi, üç geldi, dört geldi. üç, bir geldi, üç geldi değil mi? üç tane zar attım ben.
Evet.
iki tanesini topluyorsun. Hangisini istersen o sana kalmış.
Ha tamam, şimdi hatırladım.
Heh. Topladığımızda hangi sayılar geliyor? altı, dört, sekiz.
Şey,
Ben şimdi dördü seçersem hangi zarı toplamamış olurum? beşi toplamamış olurum. üç ile bir dört olduğu için. Tamam mı çocuklar?
tamam.
Tamam.
O yüzden buradan da nasıl çizeceğimizi seçiyoruz.
Oradan da oradan da beş.
Ama buradaki iki, üç, sekiz, on iki gelirse gerek kalmıyor. Çünkü ne? Bir tane çiziyoruz zaten. Ama toplamı dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir olursa ne oluyor? Bu sefer öbür zara bakıyoruz. O zaman bu zarda hangisi geleceğini anlıyoruz. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Oynarken daha iyi anlayacaksınız. Şimdi anlatırken karışık gelebilir. Şimdi ben örnek bir oyun kendim oynayayım. Siz oynamayın. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Bakın şimdi. Ben bir tane oynayacağım. Siz beni izleyin sadece. Ben zarı atıyorum şimdi yanımda. Bu mor tatlı zarları. altı altı bir geldi. Şuraya yazıyorum. altı altı bir. Siz yazmayın. Siz bakın bana. altı altı bir.
Joker geldi.
iki tane altı olursa ne oluyordu? on iki oluyordu.
Joker.
Joker istediğimi yapabilirim. Bunu seçiyorum hemen. Bir tane duvar çiziyorum buraya.
Bunu yapabiliyorum. Ya da ya da bunu yapmayı seçmeseydim ne olacaktı? Bakın. altı ile biri toplarsam kaç yapar? yedi.
Yedi.
yediye bakıyorum. Ne varmış yedide?
Üçlü ağaç.
Üçlü ağaç. Üçlü ağaç. Burada nasıl yapacağım üçlü ağacı? altı var değil mi kullanmadığım diğer altı?
Hı hı.
Ona bakıyorum. Diğer zar altı olduğu için. O nasıl yap diyor bana. Yan yana yap diyor ağaçları. Yapıyorum o zaman. Ağaç yapıyorum şöyle. üç tane üçlü ağaç yapıyorum. Bu kadar. Ya da ben bu üç tane üçlü ağacı yan yana da çizebilirdim.
Böyle ya da böyle.
Böyle. Evet. Şimdi oynarken ben bunları zaten söyleyeceğim size. Siz seçeceksiniz nasıl oynandığını. Oynaya oynaya anlayacaksınız. Sonra bir daha zar attım diyelim. Diyelim ki dokuz geldi. Adam yapacağım. Yine altıya dokuz geldi. üç tane adam yapacağım. Bakın üç tane adam çiziyorum. bir, iki, üç. Peki ağacın yanındaki adamlara hangi işi verebilirim ben?
Ağaç kesme. Oduncu.
Oduncu. Oduncu yapıyorum bakın bunları.
Oduncu.
Testere verdim ellerine. Gördünüz mü?
Oduncu.
Ve kestim, kestim, kestim. Kaç ağaç kestim?
Dokuz.
üç, altı, dokuz. Hemen buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ağacı kestiğimi buraya işaretledim.
Bir tane ev yapabilirsin.
Artık bir tane ev yapabilirim. Bakın ağaçlarını kestiğim için. Ev, evin ağaçları var. Bu evi yapamam.
Hayır.
Çünkü hala boş bir yer var. Peki bu daireler ne oluyor? İçinde oturacak adamlar. Kaç tane adam yaptım? üç.
Üç. Oraya üç tane adam yapıyorsun.
Hemen üç, üç tane adamı buraya çiziyorum. İçinde oturuyorlar.
Bir tane katta hayaletler var.
<laughs> Şaka tabii o.
Evet.
Burada bir tane yatak boşta. Bir de adam çizersem o da oraya yatacak. Diyelim ki bir daha zar attık. sekiz geldi. Artık ev yapabilirim.
Hı hı.
Ama ev yapmak için evi yapacak bir usta lazım. Ustam var mı? Yok. Aslında ustayı yapabilirdik.
On iki. Bunlardan birini usta yapabilirdiniz.
Bir tanesi boş kalsaydı, öyle diyelim. Bu ağacı da kesmemiş olarak düşünelim. O zaman ka- kaç ağaç oluyor o zaman?
Öğretmenim ham.
altı ağaç kesmiş oluyoruz değil mi?
Evet.
Bakın. üç, altı ağaç kestik. Bir tane adam boş bıraktım ben. Şimdi attık sekiz geldi. Artık ev yapabilirim. Bakın buraya ev yapıyorum.
Ve bu adamın eline ne vereceğim ben?
Çekiç.
Çekiç vereceğim. Ve böylece ha ve evin çatısını böyle çizeceğiz.
O tak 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 yapıyor. Yapıyorsun.
Çok güzel bir oyun.
Evet, böyle. Ve kaç puan kazanmış olduk hemen? yedi puan.
Yedi.
Oyun sonunda bakacağız, şimdi değil. En aşağıya en son bakacağız. Puan nereden geliyormuş?
Öğretmen.
Evden yedi puan geliyor. Balıkçı varsa gölgede, bakın ağaç var burada. Kaç puanmış?
Üç puan.
üç.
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 Suyun yanında oduncu varsa kaç puanmış?
Üç.
Yemediğimiz balıklar kaç puanmış?
Üç.
Her adam kaç puanmış?
Yediğimiz. Bir.
Kullanmadığımız odunlar kaç puanmış?
Bir.
Üç. Bir.
Duvarlar kaç puanmış?
Üç.
Su kaç puanmış?
İki.
İki.
Ama bu şöyle bakın çizgileri var gördüğünüz gibi kenarda.
Hı hı.
Onlar ne demek oluyor?
Bu demek oluyor ki bu suyun devamı var demek oluyor. Yani en büyük gölündeki suları sayacaksın burada.
Hı.
En büyük gölünde kaç tane su çizdin?
Evet. Gölleri sayacağız.
on, on, on tane en büyük gölüne on tane kareye su çizdin.
Diğeri de en büyük
Kaç oluyor o zaman iki puandan? yirmi. on tane iki ne yapar? yirmi.
yirmi.
Evet.
Şimdi matematiğiniz gelişecek. Bunu ilk başta evet, çarpma ve toplama var.
Çarpma ve toplama var bunda.
Çok güzel gelişecek. İlk başta zorlanman normal. Ay ben anlamadığım yerler var deyip korkma sakın. Bir bakacaksın ki çok basitmiş oynarken.
Aç.
Ağaç, en büyük ormanın kaç puanmış her bir ağaç?
Bir.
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 İkili ağaç yaptıysan bir karenin içine iki. Üçlü ağaç yaptıysan üçer üçer. Bakın bizde kaç puan var hemen sayalım. üç, altı, dokuz puan var gördüğünüz gibi.
Dokuz.
Oyun sonunda bunlara bakacağız. Şimdi öğretmek için yapıyorum. Çizemediğim boş kalan kareler kaç puan gidiyor?
Eksi bir.
Evet.
Aa, eksi bir.
Tabii çizemediğin adam, yani adamın içini çizmediysen, boş bıraktıysan kaç puan gidiyor?
İki eksi iki.
Eve giremeyen adamlar kaç puan gidiyor?
Eksi iki.
Aç kalan adamlar kaç puan gidiyor?
Eksi iki.
Aa, açlıktan bahsettik. Balık tutacağız. Bir balıktan kaç adam yiyor?
Üç.
üç adam yiyor bir balığı.
Üç. Üç, altı, dokuz, on iki.
Bir balık tuttuğun zaman üç adamın karnı doyuyor. Oh, doyduk diyor. Bakalım. Kartlardan puan geliyor. Kartları şimdi yapmıyoruz. Kartları sonra yapacağım. E işareti ne demekti matematikte?
Toplama.
En son hepsini topluyorsun. Burada kaç tane puan olduğunu görüyorsun. Ve oyun bitiyor.
Öğretmenim.
Hı.
Balık nasıl tutulur? Öğretmenim dediğini söyle. Ondan sonra balık nasıl tutulur anlatacağım.
Adamların sayısını nereden öğreniyoruz?
İstersen adamları buradan say. üç tane adamım var. İstersen de eve yerleştirdin ya, üç tane adam bak burada var.
Üçer üçer sayacağım değil mi? Kaç tane adam varsa.
Hayır. Mesela burada bir tane adam çizdin diyelim. dört oldu. Artık buraya da bir tane adamı yerleştirdin. dört oldu. Burada da dört. Burada da dört adam var gördüğün gibi. Aynı olacak yani.
Ha, dörder dörder sayıyoruz.
Buradaki evler yandan görünüş. Burası da yukarıdan görünüş gibi düşünün. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Hı. Ecemsu anlıyor musun?
Evet öğretmenim.
Harika. Anlamadığın yer olabilir illaki. Anlamadığınız yeri de korkmadan önce oyunu devam ettiğimizde anlayacaksınız oynarken. Balık nasıl tutuluyor? Diyelim ki su çizmiştin şuraya iki tane. Bu adam bunu tutamaz uzakta. Bunun yanına bir tane adam çizmemiz lazım. Bir daha zar attık. Adam çizebiliyorsun diyelim. Ne zaman adam çizebiliyorsun? dokuz, on, on bir ya da Joker'de çizebiliyorsun.
dokuz, on, on bir çıktığında.
Adamı çizdin. Bak şöyle bir tane adam çizdim. Bunu hemen balıkçı yapıyorsun. Olta çizi veriyorsun hemen eline. Balıkçı oldu. Hemen üstüne de bir tane balık çiziyorsun. <laughs> Ve tuttuğun balığı da aşağıda işaretliyorsun.
Balık tuttu.
Bu balığı tuttum ben. Bakın burası yandan görünüyordu ya hatırlarsanız. Ya yandaki balıkları görüyoruz.
Evet.
Buradan da yukarıdan görüyoruz. Yukarıdaki balık bu. Yukarıdan görünüyor. Aynı balık. Burada da yandan görünüyor. Aynı balık. Tamam çocuklar.
Tamam. Tamam.
Kaç kişi doydu? üç kişi doydu.
Üç.
Benim kaç adam var? dört. beş oldu. Yeni balıkçı çizdim ya bir de. Bu kadarı doydu. iki tane aç adamım var. Oyun sonunda bunlardan iki puan gidecek. Ama merak etmeyin, oyun bitmedi daha. Şimdi saymamıza gerek yok puanları. Ben anlamanız için anlatıyorum. Puanları en son sayacağız. Bakın beş tane adamım var. Gördünüz mü?
Evet.
Peki bu balığı tutamadı mı bu adam? Tutamaz ki, o uzakta kalıyor.
Tuttu.
Burayı tutuyor sadece. Buradaki adamın kim, buradaki balığı kim tutar? Burada bir balıkçı çizersem o zaman tutar. Gördünüz mü?
Yerdeki.
Hemen aşağıya da bunu çiziyoruz. üç adam daha doyuyor. Bütün adamlarım, bütün adamlarım doydu.
Altı adam doldu.
altı adam mı olmuştu çünkü.
Öğretmenim.
Efendim.
E, şey tablonun, tab, tablonun o tablonun içindeki duvarlar ne için?
Duvarlar eskiden insanlar savaşlardan kendini korumak için duvar örüyormuş. Biz o duvarları yapıyoruz. Duvarların her biri üç puan. Şu an kaç puanımız var?
altı, dokuz, on iki.
on iki puan var. Çizdikçe artacak. Çizdikçe. Yeni kural ekledi arkadaş. Bu oyunu o arkadaş yapıyor. Ben çiziyorum. Duvarı birbirine tamamlarsan puan alıyorduk normalde. Şimdi tamamlamasan da puan alabiliyorsun. Yani duvarın yarım kaldı diyelim. Şurada bitti. Burada bitti. Burası açık kaldı diyelim. Yine de puan alabiliyorsun. Üçer üçer sayıyorsun. Ama diyelim ki bitirirsen duvarı. Bitti diyelim şöyle. Ben bitirdim. Ne oluyor o zaman biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
on iki puan fazladan alıyorsun. Bu yeni kural. Bunu sonra oyun sonunda anlatacağız zaten. Yani duvarı tamamlamak bayağı bir puan getiriyor sana. Evet, oyun bu kadar. Balık tutmayı öğrettim, ev yapmayı öğrettim, ağaç kesmeyi öğrettim. Başka ne var öğretmediğimiz? Bir şey yok.
Hiçbir şey.
Bitti.
Çok kolay.
Kafa karışılan yerler vardır illaki. Oralarda oynarken öğreneceksiniz. Beraber oynamaya başlıyoruz şimdi. Hazır mısınız? Heyecan var mı?
Çok.
Çok. Çok.
Evet, hadi bakalım oyuna başlıyoruz o zaman.